Yelek kesimi yapıyoruz. Bu yeleğimiz biraz küçük geliyordu. Bu şekilde pay vererek genişlettik biraz. Önde aynı şekilde. Arka bedenimizi kumaş katına yerleştiriyoruz. Ön bedenimizi de diğer tarafa. Şu şekilde yeşil. İçinin astarını penyeden yapacağım. Astarımızda da bu kumaşımızı kullanacağım. Üzerine yerleştirdim. İğneyle keseceğim.
Kumaşımızı kesiyoruz.
Yeşil kapitone yeleğimizin fermuarını dikiyoruz. Astar, fermuar ve mont kumaşımızı üçünü birlikte dikeceğiz. Kaymaması için elimde teyelledim. Şimdi de makine dikişimizi yapacağız. Yeleğimiz hazır.